Selam arkadaşlar, bu konumuzda Windows 7, 8, 10, 11 işletim sistemlerinde başlangıçta çalışan gereksiz uygulamaları 11 adımda kapatarak disk, CPU, RAM kullanımını azaltarak bilgisayar performansını artırarak bilgisayar donanımlarınızın ömrünü nasıl artırabiliriz bunu göstereceğim. Kullanmadığınız uygulamalar arka planda çalıştığı zaman disk, CPU, RAM kullanır, bilgisayar performansınızı etkiler. Ayrıca donanımlarınızın daha çabuk bozulmasına neden olabilir. Bu gereksiz çalışan uygulamaları özellikle RAM bellek ve diskinizin laptop kullanıyorsanız bataryanızın çabuk bozulmasına neden olabilir. Birinci yöntem, görev yöneticisini açalım. Görev çubuğunda sağ tıklayın, görev yöneticisi açabilirsiniz. Görev yöneticisini açmanın ikinci yöntemi klavyeden Ctrl Shift ESC tuşlarını aynı anda bastığınız zaman görev yöneticisini açılacaktır. Açıldığı zaman başlangıç uygulamalarını seçelim. Buradan gereksiz tüm uygulamaları devre dışı bırakabilirsiniz. Ekran kartınız ve Windows Defender varsa bunları devre dışı bırakmayın. Ayrıca ayrıntılar sekmesinden arka planda çalışan uygulamaları kontrol edebilirsiniz. Bir uygulamanın Microsoft'a veya yüklediğiniz uygulamaya ait olup olmadığını nasıl kontrol edebilirsiniz? Bu bir örnektir. Üzerinde sağ tıklayın, dosya konumunu aç. Bu ekrandan tekrar dosya üzerine sağ tıklayın, özellikler. Ekrandan dijital imzalar sekmesine tıklayalım. Seçelim. Ayrıntılar dediğimiz zaman bize geçerli sertifikayı göstermesi gerekir. Bu şekilde uygulama ve oyunların güvenli olup olmadığını kontrol edebilirsiniz. Gereksiz tüm uygulama oyunları sonlandırabilirsiniz. İkinci yöntem bu şekilde yapabilirsiniz. Hemen ikinci yönteme geçelim. İkinci yöntemde başlat menüsü, ayarlar, uygulamalar, başlangıç yazacaktır. Buna tıklayalım. Başlangıçta çalışan tüm uygulamaları gösterecektir. Yine burada Windows Defender ve ekran kartınız hariç tüm uygulamaları kapatabilirsiniz. Dilediğiniz zaman buradan yine etkinleştirebilirsiniz. İkinci yöntem de bu şekilde. Üçüncü yöntem, hizmetlerden kapatmamız gerekir. Klavyeden Windows logo tuşu R tuşuna bastığımız zaman çalıştır penceresi açılacaktır. Şu komutu yazalım. Services.msc yazıp tamam diyelim. Bir oyun uygulama yüklediğiniz zaman bu kısımda hizmetler olmaktadır. Ayrıca gereksiz uygulamalarda bu kısımda çalışmaktadır. Örneğin bir oyun veya uygulama yüklediğiniz zaman gelip ismini yazıp kontrol ederek kapatabilirsiniz. Örneğin devre dışı durdurup tamam dediğimiz zaman devre dışı bırakmış olursunuz. Dilediğiniz zaman tekrar buradan etkinleştirebilirsiniz.
Hizmetlerden de arka planda çalışan gereksiz tüm uygulama ve oyunları bu şekilde kapatabilirsiniz. Dilediğiniz zaman açabilirsiniz. Hemen dördüncü yönteme geçelim. Regedit'i açalım. Diğer verileri videonun açıklama kısmında ve yorumlar kısmında sabitleyeceğim. Oradan alıp kullanabilirsiniz. İlk yolumuzu buradan kopyalayalım. Regedit'i açalım. Bilgisayar seçilirken burayı silip yapıştıralım ve bizi yolun olduğu kısma götürecektir. Ben de herhangi bir oyun veya uygulama yüklü olmadığı için başlangıçta çalışan herhangi bir uygulama gözükmüyor. Sadece Windows Defender gözüküyor başlangıçta çalışan. Eğer sizde burada başlangıçta çalışan gereksiz uygulamalar varsa üzerinde sağ tıklayın. Bu bir örnektir. Ben bunu silmeyeceğim bu değeri. Sil deyip silerek başlangıçta çalışmasını engelleyebilirsiniz. Hemen diğer konumu kontrol edelim. Diğer konumumuza gidelim. Kontrol edelim. Current User klasörüne baktığımız zaman burada çalışan arka planda uygulamalar görüyorum. Bunları kaldırabilirim. Kaldırmadan önce her ihtimale karşı Regedit'in yedeğini alın. Sorun olduğu zaman bu yedekten tekrardan geri yükleyebilirsiniz. Regedit nasıl yedeklenir daha önce görsel hazırlamıştım. Linkini videonun açıklama kısmında bulabilirsiniz. Buradan çıkış yapalım. 5. yönteme geçelim. 5. yöntemde gpedit.msc'den kapatmayı deneyebiliriz. Gpedit.msc Windows Pro sürümlerinde bulunur. Home veya Single Language sürümlerinde bulunmaz. Bunu belirteyim. Arama kısmına gpedit.msc yazalım. Yolu takip edelim. Bilgisayar yapılandırılması, yönetim şablonları, Windows bileşenleri. Buradan uygulama gizliliğini bulalım. Uygulamalarının arka planda çalışmasına izin ver seçeneğini çift tıklatarak açalım. Windows varsayılan olarak yapılandırılmadı olarak gelir. Burada etkin dediğimiz zaman bütün uygulamalar için varsayılan seçenekler gelecektir. İzin vermeye zorla, reddetmeye zorla. Biz izin vermeyeceğimiz için reddetmeye zorla seçeneğini seçiyoruz. Ayrıca alt kısma baktığımız zaman 3 tane de seçenek yer alıyor. Belirli uygulamalara izin vermeye zorlayabiliriz. Belirli uygulamaları reddetmeye zorlayabiliriz. Örneğin biz burada reddetmeye zorla dedik. Arka planda çalışmasını istediğimiz uygulamaları buraya, bu kısma nasıl ekleyebiliriz? Örneğin Chrome'un arka planda çalışmasını istiyorsanız tam ismi ve uzantısını yazmamız gerekir. Bunun için üzerinde sağ tıklayalım. Dosya konumunu aç diyelim. Dosya konumunu açtığımız zaman tam ismi ve uzantısı yazacaktır. İsmini kopyalayalım. Uzantısını yazmamız gerekir. Birden fazla uygulama eklemek istiyorsak, örneğin Microsoft Edge'nin de arka planda çalışmasını istiyorsak üzerinde sağ tıklayalım. Dosya konumunu aç. İsmini kopyalayalım. Bu şekilde binlerce uygulamaya izin verebilirsiniz veya arka planda çalışmasını durdurabilirsiniz. Arka planda çalışmasını istemediğiniz uygulamalar ise bu kısma yazabilirsiniz. Örneğin bakalım, uygula, tamam diyelim. İşlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Aklınıza şu soru gelebilir. Mağazadan yüklediğimiz uygulamaların tam isimlerini ve uzantılarını bilmiyoruz. Bunları nasıl öğrenebiliriz diyebilirsiniz. Hemen PowerShell veya PowerShell ise yönetici olarak açalım. Uygulamaların isimlerini öğrenmek için şu komutu yazalım. Appx package boşluk pipeline boşluk select boşluk name yazıp enter tuşuna basalım. Bilgisayarımıza yüklü uygulamaların mağazadan indirdiğimiz uygulamaların tüm isimlerini öğrenmiş olduk. Örnek olarak izin vermek istediğiniz veya engellemek istediğiniz arka planda çalışmasını istemediğiniz uygulamanın ismini kopyalayalım. Bu kısma gelelim. Bu sefer arka planda çalışmasını istemiyorsanız bu kısma ismini kopyalayalım. Uygula tamam dediğimiz zaman bu uygulamanın arka planda çalışması engellenecektir. Aklınıza şu soru gelebilir. Varsayılan ayarlara tekrar geri nasıl dönebiliriz? Windows varsayılan ayarları yapılandırılmadı idi. Yapılandırılmadı seçeneğini seçip uygula tamam dediğimiz zaman Windows varsayılan ayarlara gelecektir. Buradan çıkış yapalım. Değişikliğin geçerli olabilmesi için işletim sistemini yeniden başlattığınız zaman eski haline geri dönecektir. Beşinci yöntem bu şekilde yapabiliriz. Hemen altıncı yönteme geçelim. Altıncı yöntemde config yapıp sistem yapılandırılmasını açalım. Buradan hizmetler, tüm Microsoft hizmetlerini gizle. Önemli uyarı. Bu ekranda Wi-Fi kartınız, Bluetooth kartınız, TPM ve benzeri bunları sakın kapatmayın. Kullanmadığınız gereksiz uygulamaları kapatın. Örneğin Google güncelleştirmeleri ve benzeri kullanmadığınız, yüklediğiniz oyun uygulama olur. Bunları kapatmanız gerekir. Uzman değilseniz bu ayarlarla fazla oynamayın önerim. Diğer bilgisayardan örnek olarak.
Hizmetleri kapattıktan sonra uygula, tamam diyelim ve işletim sistemini yeniden başlatalım. Değişikliğin geçerli olabilmesi için işletim sistemini yeniden başlatmamız gerekir. 7. yönteme geçelim. 7. yöntemde denetim masasını açalım. Ve ses, güç seçenekleri. Plan ayarlarını değiştir. Burada gelişmiş güç ayarlarını değiştire tıklayalım. Buradan sabit diski kapatmak için beklenecek süre ben 1 dakika ayarladım. Diskimiz fazla çalışmayacak, ömrü uzun olacaktır. Ekrana gelelim. Ekranın kapatılacak süreyi ayarlayabilirsiniz. Pilde 3 dakika, prizde 5 dakika. Tamam diyelim. Buradaki ayarlamalar yaptıktan sonra hemen 8. adıma geçelim. Başlat menüsü ayarlar. Sistem, buradan güç ve pil. Bu ekrandan güç modunu dengeli olarak ayarladım. Burada seçenek var. Prizde ve pilde. En iyi güç verimliliği olarak ayarlayabilirsiniz. Oyun oynamıyorsanız tabii ki. Ben dengeli olarak ayarladım. Ekran zaman aşımını ben bu şekilde ayarladım. Enerji yönetimine bakalım. Burada Windows'un bize önerdiği seçenekler var. En iyi enerji yönetimini uygulayabiliriz. Koyu modu açabiliriz. 3 dakikadan sonra ekranımızı kapatabiliriz. Burada sizlerde onlarca seçenek olabilir. Tümünü uygulayabilirsiniz veya buradan seçtiğiniz seçenekleri uygulayabilirsiniz. Koyu modu açmak istemiyorsanız bu seçeneğe atlayarak bunları uygulayabilirsiniz. Buradaki ayarlamalar yaparak ekran kartımızın, monitörümüzün, laptop kullanıyorsanız bataryanızın uzun ömürlü olmasını sağlayabilirsiniz. Bir geri menüye geri dönelim. Buradan hangi uygulamaların pilinizi kullandığını kontrol edebilirsiniz ve arka plan etkinliğini sonlandırabilirsiniz. Arka plan uygulama izinlerine baktığımız zaman Windows varsayılan olarak bu şekilde ayarlamış. Siz her zaman veya hiçbir zaman diyerek seçebilirsiniz. Arka planda çalışıp çalışmayacağını belirleyebilirsiniz. Bu bir örnekti. Diğer uygulamalar için aynı yöntemleri uygulayabilirsiniz. Arka planda hangi uygulama çalışıyor, ne kadar kullanıyorsa buradaki uygulamaları sonlandırabilirsiniz. 8. yöntemde bu şekilde yapabiliriz. 9. yöntemde ise sürekli oyun yükleyip kaldırıyorsanız SSD'nizin veya hard diskinizin çabuk bozulmasına neden olur. Bu yüzden kullanmadığınız uygulama ve oyunları yüklemeyin veya kaldırmayın. Diskinizin uzun ömürlü olmasını sağlarsınız.
10. önerim, Windows güncelleştirme sorunlarınız varsa Windows sürekli güncelleştirme yapmak isteyecek, yapamadığı zaman disk, CPU, RAM kullanımını artırır. Bu da bilgisayarınızın ısınmasına neden olur. Bilgisayarınız ısındığı zaman da donanımlara zarar verebilir. Bu yüzden güncelleştirme sorunlarınız varsa mutlaka güncelleştirme sorunlarınızı çözün. 11. önerim ise bilgisayar temizliğini belli dönemlerde mutlaka yapın. Termal macununu yenileyin ve temizliğini yapın. Yaz aylarında soğutucu kullanın. Bu verdiğim yöntemleri uygularsanız hem bilgisayarınızın performansı artacak hem de bilgisayar parçalarınızın ömrü uzayacaktır. Bu eğitim videomuzda arka planda çalışan uygulamaları nasıl kapatabiliriz ve bilgisayarımızı nasıl verimli kullanabiliriz, bunu gösterdim. Umarım faydalı olmuştur. Bir eğitim videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.